Aytürk'ün ileriye doğru pası Selçuk Kaban. Selçuk vurdu ve gol!
Sezona kötü başlayan ve sonrasında ligde isminden söz ettiren Kahramanmaraşspor'da şok gelişme. Takımın gol ayağında en etkili isimlerden biri olan Selçuk Kaban, yaptığı asistler ve hırslı oyunuyla taraftarın gözdesi olmuştu. İdari nedenlerden dolayı takımda kadro dışı kalan Selçuk Kaban, Ofspor maçında oynamayacak ve ne zaman affedileceği ise merak konusu.
Sağ kanatta Selçuk'a doğru oynadı Selçuk.
Olayla ilgili açıklamalarda bulunan teknik direktör Mehmet Bulut ise şunları söyledi.
İşte Selçuk kadro dışı, Selçuk kadro dışı kaldı. Şimdi Selçuk'la ilgili bazı problemler, idari problemler var. Ondan dolayı takım içindeki disiplinsiz hareketlerinden dolayı bizim için kimse vazgeçilmez değil. Herkesin yeri dolar. Buradan ne Selçuklar, Maraş'tan ne Selçuklar gelip geçmiştir. Onun için takım bireylere bağlı değildir. Yani önemli olan takımın menfaatleridir, takımın çıkarlarıdır. O her şeyin üstündedir. Kimse bu takımın üstünde değildir. Yani o bakımdan böyle olması gerekiyordu. Dediğim gibi diğer oyuncu kardeşlerimiz de onu aratmayacak niteliktedir. Bu takım oyunudur, ekip oyunudur. Onun için sadece olayı Selçuk'a bağlamamak gerekiyor. O bakımdan diğer arkadaşlarımıza saygısızlık olur. Onun için biz bir takım oyunu oynuyoruz zaten. Bireylere dayalı değil. İş bireyselliğe döktüğünüz zaman zaten başarılı olma şansınız yok. Onun için böyle olması gerekiyordu. O bakımdan bu yönetimimizin, bizlerin bir tasarrufu. Buna herkes saygı duymak zorunda.